Günün ayeti kerimesi. Siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Marufu yapıp telkin eder, münkere engel olursunuz ve Allah'a iman edersiniz. Eğer kitap ehli de iman etseydi, bu onlar için daha hayırlı olurdu. İçlerinde iman edenler varsa da çoğunluğu sapkındır.
قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Bu mübarek ayeti kerime, Muhammed ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem verilmiş olan büyük bir şerefi ve bu şerefin sebebini açıklamaktadır. Bizler en hayırlı ümmetiz. Çünkü biz sadece kendimiz için değil, insanlar için çıkarılmış bir ümmetiz. Bu hayrın şartıysa üçtür. 1. Allah'a iman etmek. İmanın temeli bugünkü hadisteki La ilahe illallah. 2. Marufu yapıp telkin etmek. 3. Münkerden yani kötülükten men etmek. Bu iki son görev yani emri bil maruf ve nehy anil münker bu ümmetin temel sorumluluğudur. Bugünkü günün incisi metninde bahsedilen haya duygusu bu sorumluluğun temelidir. Çünkü Allah'tan hakkıyla haya eden günün incisi bir mümin önce kendisi kötülükten uzak durur, sonra da başkalarının o kötülüğü yapmasına engel olur.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün ayeti kerimesi. Siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Marufu yapıp telkin eder, münkere engel olursunuz ve Allah'a iman edersiniz. Eğer kitap ehli de iman etseydi, bu onlar için daha hayırlı olurdu. İçlerinde iman edenler varsa da çoğunluğu sapkındır.
قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Bu mübarek ayeti kerime, Muhammed ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem verilmiş olan büyük bir şerefi ve bu şerefin sebebini açıklamaktadır. Bizler en hayırlı ümmetiz. Çünkü biz sadece kendimiz için değil, insanlar için çıkarılmış bir ümmetiz. Bu hayrın şartıysa üçtür. 1. Allah'a iman etmek. İmanın temeli bugünkü hadisteki La ilahe illallah. 2. Marufu yapıp telkin etmek. 3. Münkerden yani kötülükten men etmek. Bu iki son görev yani emri bil maruf ve nehy anil münker bu ümmetin temel sorumluluğudur. Bugünkü günün incisi metninde bahsedilen haya duygusu bu sorumluluğun temelidir. Çünkü Allah'tan hakkıyla haya eden günün incisi bir mümin önce kendisi kötülükten uzak durur, sonra da başkalarının o kötülüğü yapmasına engel olur.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.